Dünya futbolunun iki süperstarı Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi şüphesiz dünyanın en iyi iki futbolcusunu oluşturuyorlar. Son 10 yılda iki futbolcunun yaptıklarına çok az futbolcu yetişebilmiştir. Kırılmadık rekor, kaldırmadıkları kupa ve gol atmadıkları bir maç neredeyse hiç yok. Yine de Ronaldo ve Messi'nin çok farklı futbolcu olduğunu söyleyenlerin sayısı az değil. Messi doğal yeteneğiyle hep var olmuşken Ronaldo zamanla çok çalıştı ve kendini geliştirerek zirveye uzandı. Messi çalımları ile çok ön plandayken Ronaldo hırsıyla ve inanılmaz şutları ile büyük dikkat çekiyor. Bu videoda ise Ronaldo'nun az da olsa Messi'den üstün olduğu detaylara bakmaya çalıştık. Eğer Messi'nin de üstün olduğu detayların videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip ve paylaşarak bunu belirtebilirsiniz. 1 numara. Sol ayak. Ronaldo'nun şüphesiz en zayıf noktasından biri de sol ayağı. Sert şutlarını daha çok sağ ayağıyla atıyor. Buna rağmen Ronaldo zaman zaman sol ayak olmasına rağmen pek çok futbolcudan çok daha sert şutlar attı. Üstelik attığı bu goller her seferinde en iyi goller sıralamasında yer aldı. Sol ayağı aslında onun gizli bir silahı. Savunma oyuncuları ve kaleciler onu hafife aldığı zaman Ronaldo şiddetli bir şekilde cezayı kesebiliyordu. 2 numara. Anormal zıplama. Ronaldo'nun şüphesiz iyi olduğu noktalardan biri de doğal olmayan zıplamasıdır. Attığı kafa gollerinin yanı sıra bunu rövaşata gollerinde de görebiliyoruz. Öyle ki bir keresinde Ronaldo'nun 2.88 santim kadar çıkabildiği görülmüştür. Eski futbolcu Gary Lineker'ın Ronaldo kadar yükseğe zıplayıp bu kadar uzun süre havada kalan bir oyuncu daha görmedim sözlerini söylemişti. 3 numara. Ölü yaprak vuruşu. Ronaldo bu şutlarında topun tam ortasına ayağının bileğine yakın bir kısmıyla vuruyor. Ronaldo'nun bu klasik vuruşu incelendiğinde ise topun takip edilebilir bir falso almak yerine son anda tahmin edilemeyecek bir şekilde sağa sola hatta aşağı yukarı savrularak kalecilerin işini oldukça zorlaştırdığı fark ediliyor. Ronaldo'yu rakiplerinden farklılaştıran bir diğer özelliği de vurduğu topların hızı. Ronaldo'nun şutlarında topun saatte yaklaşık 130 km hıza ulaşırken bir anda yön değiştirebiliyor. Dünyanın en büyük kalecileri bile bu gollerin mağduru oldular. 4 numara. Ronaldo'nun çalımları. Ronaldo çok yönlü bir futbolcu. İstediği zaman çok kolay bir şekilde bir futbolcuya kendi tarzıyla bacak arası çalımı atabiliyordu. Bu kadar hızlı oluyordu ki rakip futbolcuyu bile çaresiz bırakıyordu. Ronaldo'nun topu kaptırmamak için 8 saniye içinde rakibine 13 farklı hareket yapacak kadar hızlı ayaklara sahip. Ancak bu hareketleri yaparken topa değil de rakibinin vücut hareketlerine ve boş alanlara bakıyor olması bu sayede sürekli topa bakan defans oyuncusundan hep bir adım önde olmasını sağlıyor.
5 numara Fantastik goller. Ronaldo gol atma şekilleri de oldukça büyük dikkat çekiyor. Genelde bu tarz golleri İbrahimovic'ten görürdük. Fakat Ronaldo da yeri geldiği zaman buna benzer golleri atmayı asla ihmal etmiyordu. Her alanda kendini göstermeye çalışan Ronaldo, fantastik golleriyle seyircilerden tam puan almayı başarıyordu. Dünyanın en çok gol atan futbolcularından biri olan Ronaldo, bu başarısını hırsına ve çalışma disiplinine bağlıyor. 6 numara Top kontrolü. Ronaldo'nun ayakları gerçekten bir mıknatıs gibi. Topa adeta aşık olan Ronaldo ona kavuşmak için gözünü bile karartabiliyor. Uzaktan her ne şekilde gelirse Ronaldo olabildiğince topu yumuşak bir şekilde almayı başarıyor. Topun yuvarlak olma özelliği Ronaldo için sanki geçerli değil. Uzmanlara göre Ronaldo'nun oynadığı futbol kadar sahip olduğu zeka da onun daha çok başarılı olmasını sağlıyor. Yapılan bir test Ronaldo'nun karanlıkta bile topun yönünü çok iyi tespit ettiği ortaya çıkmıştır. 7 numara Sırt çalımı. Böyle bir çalımın var olduğunu bilenler bile belki de yoktur. İlk başlarda Ronaldinho ile daha çok tanışmıştık. Ronaldo da bu çalımlarını en çok kullanan futbolculardan biri oldu. Sırtıyla topu düzelttikten sonra rakip futbolcunun ister istemez pozisyonu bozuluyor. Bu da Ronaldo'ya daha tehlikeli bir hale büründürüyor. Önünde boşluk olduğunda Ronaldo'yu tutmak neredeyse imkansız oluyor. 8 numara Penaltı. Ronaldo penaltı golleri deyince akla geliyor. Çünkü %100 gol yapma ihtimali en yüksek futbolcuların başında yer alıyor. Geçtiğimiz dönemlerde attığı penaltı golü çok konuşuldu. Çünkü bu gol öyle böyle değildi. Herkes izleyince şaşırmadan edemiyordu. Ronaldo vuruşuyla ağları havalandırmayı başardı. Ancak topa gelmeden önce gözlerini kapatan yıldız futbolcunun vuruşundaki garipliği sihir olarak yorumlayan oldu. Topa daha vurmadan top sanki sihirli bir şekilde tam Ronaldo'nun sağ ayağına gelmişti. Bunu nasıl yaptığına dair halen tartışmalar sürmekte. 9 numara Ronaldo Dans. Futbol Ronaldo için adeta bir dans. Özellikle kariyerin ilk başlarında Ronaldo gösterişi çok seviyordu. Akrobatik özelliğini yaşının da verdiği dinamikle oldukça ilginç hareketler yapıyordu. Topla adeta dans etmesi rakip oyuncunun da dengesini bozuyordu. O yüzden Ronaldo zaman zaman çok sert müdahalelerle karşılaştı. Hiçbir savunma oyuncusu böyle çalımları yemek istemez.
10 numara Rövaşata. Söz konusu rövaşata oldu mu gerçekten Ronaldo'ya rakip olabilecek çok az futbolcu var. Geçtiğimiz yıl attığı yılın en güzel golü seçildi. Attığı rövaşata golünde yerden 2.27 metre yükselip topa vuran Ronaldo izleyenleri kendisine hayran bıraktı. Yaşı 33 olmasına rağmen böyle bir gol atması pek çok kişinin aklını almayacağı bir şeydi. Normal olarak bir futbolcunun o yüksekliğe çıkıp kafa golü atması bile çok zorken Ronaldo bunu havada rövaşata ile yaptı. Sizce de bu gol efsane değil mi? 11 numara Hız. Ronaldo hız konusunda da asla geri planda olan bir futbolcu değil. Bazen pek çok futbolcu ona yetişmekte büyük zorluk çekiyor. İşin en garibi ise Ronaldo yorulmak nedir asla bilmiyor. Maçın son dakikalarında bile yaptığı ani bir koşu ile rakip takımı nakavt edebiliyor. Ronaldo saatte 33.6 kilometrelik hızıyla futbol dünyasında hep zirvenin sahibi oldu. 100 ve 200 metrede dünya rekorlarını elinde bulunduran Usain Bolt saatte 44.7 kilometre hıza ulaşarak dünyanın en hızlı insanı unvanını eline geçirmişti.